Orta Çağ Avrupa'sında çatal kullanmak, bugün hayal bile edemeyeceğimiz bir şekilde ahlaki bir tartışma konusuydu. İlk olarak Bizans'ta kullanılan çatal, on birinci yüzyılda Venedik'e, Doğu Roma'dan gelen bir prensesle birlikte geldi. Ancak bu zarif sofra aracı, Katolik Kilisesi'nin hedefi haline geldi. Dönemin din adamları, çatalın Tanrı'nın verdiği parmaklara karşı bir küstahlık olduğunu iddia etti. Bazıları onu şeytani ilan etti. Çünkü çatalın formu, şeytanın simgesi olarak görülüyordu. Ayrıca, çatalı kullananlar, aşırı lüks ve kibirle suçlandı. Bu nedenle Avrupa'da, özellikle İtalya ve Fransa'da, çatal yüzyıllar boyunca yaygınlaşmadı. Ancak on yedinci yüzyılda, hijyenik kaygılar ve saray yaşamındaki görgü kuralları sayesinde çatal yavaş yavaş kabul gördü ve modern sofraların vazgeçilmezi haline geldi.